Herkese merhaba. Yeni torba yasa meclisten geçti. Tabii yeni yasa ile birlikte birçok konuda sorular geliyor. Akıllarda birçok belirsizlikler var. Kısa çalışma ödeneği uzayacak mı? Yeni yasada işçilere yönelik neler var? İşverenlere yönelik neler var? Ücretsiz izinde işe geri dönüp dönülmeyeceği gibi konular gündemde. Bunlarla ilgili kısa kısa madde madde anlatalım. Bu kapsamda hem mevcut istihdam desteklerinin süresi uzatılıyor, hem de yeni teşvik geliyor, yeni teşvikler geliyor. Özellikle de yeni istihdam yaratan işverenlere önümüzdeki dönemde ciddi destekler verilecek. Kanunda çalışanlara ve işverenlere ilgilendiren hangi maddeler var? Şimdi onlara değinelim. Kısa çalışma ödeneği 17 Kasım'dan itibaren 2 ay süreyle uzatıldı. 17 Ocak'a kadar uzatıldı. Bununla ilgili de yine Cumhurbaşkanımıza 30 Haziran 2021'e kadar uzatılma yetkisi verildi. Bunun kademeli olarak bu tarihe kadar, yani 30 Haziran 2021 tarihine kadar uzatılacağını düşünüyorum. Yine işten çıkarma yasağı ve pandemi ücretsiz izin süreleri ve ücretleri 2 ay süreyle uzatıldı. Tabii bununla birlikte birçok teşvik söz konusu. İşten ayrılıp işsizlik ödeneği alanların ayrıldıkları tarihten itibaren 90 gün içerisinde işe geri dönmeleri ve bir yıl süreyle, yani 12 ay süreyle kesintisiz çalışmaları halinde sigorta primleri işsizlik fonundan karşılanacak. İşten çıkardığı kişileri işe geri alan işverenlere günlük 44.15 lira, yani aylık 1324 lira civarı bir destek verilecek. 1 Ocak 2019 17 Nisan 2020 tarihleri arasında çalışan işçiler bu kapsam dahilinde olacaklar. Kadın ve genç işçilere yönelik de teşvikler söz konusu. Kadın, genç ve mesleki yeterlilik belgesi olanları istihdam eden işverenlere sosyal güvenlik primi, işveren payı işsizlik sigortası fonundan karşılanıyor. En düşük teşvik tutarı 603 lira. Bu destek 2020'nin sonunda bitiyordu. Bu teşvik yine 2023 yılına kadar uzatıldı. 2019 Ocak 2020 Nisan dönemi arasında çalışan sayısına ilave olarak istihdam edilecek her işçi için ilgili ayda tüm primlerden mahsup edilmek üzere Günlük 44 lira .15 kuruş, aylık yine 1324 lira tutarında işverenlere destek sağlanacak. 2018 yılında uygulamaya giren ilave istihdam desteği ile işverenler prim teşvikinden yararlanıyordu. Tabi destek 2020'nin sonunda bitiyordu. Bu süre 2023 yılına uzatılacak. Aynı şekilde gelir vergisi teşviki, gelir vergisi stopaj teşviki ve damga vergisi desteği de 2023 yılına kadar uzatılıyor. Yine bilindiği gibi 28 Temmuz'da yayınlanan yasa ile iş yerlerinde haftalık normal çalışma sürelerine dönen iş yerlerine teşvik verildi. Bu kapsamda sigortalı ve işveren paylarının tamamını 3 ay boyunca ve 2020'nin Aralık ayına kadar devlet karşılıyordu. 2 ay içinde yaklaşık 160 binden fazla iş yeri ve 1,5 milyona yakın çalışan normalleşme desteğinden yararlandı. Destek süresi bu yılın sonunda bitiyor. Bu normalleşme desteği neydi? Her işverene kişi başı 1103 lira prim desteği verilmişti ve bu işverenlerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödeyecekleri sosyal prim desteğinden mahsup edilmek üzere uygulanıyordu. Bu yasa tasarısı ile normalleşme desteği 2020'nin 2021 yılının Haziran ayına kadar uzatılacak. İstihdam edilecekler arasında ayrıca işverenlerce ücretsiz izne gönderilenler yine günlük 39,24 lira civarı bir nakdi destek verilecek. Tabii bu düzenlemeyle ilgili aynı zamanda kayıt dışına da çeşitli aflar geliyor. Aslında çok fazla karşılaştığımız yasalarda, mevzuatlarda çok fazla karşılaştığımız durumlar değil ama bu kanun kapsamında bu da geçerli. Kayıt dışı, kanunda kayıt dışı sigortasız işçi çalıştıranlar için de önemli tabii düzenlemeler var. 2019 yılı başından 17 Nisan 2020 tarihine kadar ki süre içinde sigortasız çalıştırılıp da işte çıkartılan kişilere işveren işverenin sigortalı işe alması halinde sigortasız çalışılan süreler için işverene herhangi bir cezai yaptırım uygulanmayacak. Geçmiş dönemlere ilişkin yine borçlar tahsil edilmeyecek. Bu durumda halen çalışan sigortasız işçiler için de geçerli olacak. Ayrıca bu kişilere yönelik prim teşviki de verilecek.
Yeni yasa ile kısmi çalışmada da teşvikler söz konusu. Daha doğrusu kısmi çalışma ortamı yaratıp yeni istihdam sağlamaya çalışılmaktadır. Yasa tasarısı ile kanunlaşan yasa ile diyelim kısmi zamanlı çalışmayı kabul eden hizmet erbabına gelir vergisi ve damga vergisi istisnası getiriliyor. Bu desteklerden faydalanmak için tabii bazı şartlar var. Bu şartlardan bir tanesi kısmi süreli çalışmayı kabul eden kişinin yerine işverenin başka birini işe alıp istihdam etmesi. Başka bir husus yine yeni işe alınan kısmi çalışmayı kabul eden kişinin çalışmadığı günler bu yeni işe alınan çalışacak. Ayrıca yeni işe alınacak kişinin en az 6 ay süreyle istihdam edilmesi söz konusudur. Bu durumda her bir çalışan için asgari ücretin, brüt asgari ücretin tabi %10'u gibi bir destek işverenlere tanınacak. Kısmi süreli çalışmaya geçen çalışanların belirlenen vergi tutarına isabet eden ücretleri yine gelir vergisinden istisna olacak. Gelelim son günlerde çok tartışılan ve 25 yaş altı ile 50 yaş üzeri çalışanları ilgilendiren düzenlemeye. Yine bu da istisnai bir düzenleme oldu. Aslında çok fazla yasalarımıza görülen düzenlemeler değil. Yasa ile işverenler isterlerse 25 yaşını doldurmamış kişiler ile 50 yaşın üzerindeki kişilere, işçilere belirli süreli sözleşme yapabilecek. 25 yaşını doldurmamış işçilerle yapılacak süreli sözleşmenin süresi tabi 25 yaşını doldurduğu tarihi geçemeyecek. Böyle bir kısıtlama var. Ayrıca belirli iş sözleşmesinin süresi ise 2 yılı geçemeyecek. Yani eğer 25 yaşında bir personel işe alacaksanız ve bununla sözleşme yapacaksanız bu sözleşme belirli süreli olmalı. En fazla 2 yıl mı olmalı ve bu kişi 25 yaşını doldurduğu tarihe kadar anca çalışabilecek. Tabii burada biliyorsunuz kısmi ya da şöyle diyelim süreli iş sözleşmeleri ile şöyle bir durum var. Burada kıdem ve ihbar tazminatı hakkı olmadığı gibi bu kişiler başka haklardan da yararlanamıyor.
Önemli bir husus da şu, kısa çalışma uygulamasında işveren hatasına kaynaklı fazla yersiz ödemelere aynı zamanda af geliyor. Yani pandeminin başladığı dönemde işverenler kısa çalışma ödeneğine faydalandılar. Örneğin bir işveren eğer hatalı ya da yersiz teşvikten faydalandıysa ve bu teşvik Ekim sonuna kadar ya da bu hatası Ekim sonuna kadar ilgili güvenlik kurumu ya da ilgili resmi kurumlar tarafından ispatlanmadıysa ya da tahsil etmediyse bunlara af geliyor. SGK'ya olan borçların faizlerine af, yine asıllarına taksit söz konusu. Yani 31 Ağustos 2020 tarihine kadar olan Sosyal Güvenlik Kurumu'na yine olan işverenlerin borçlarına peşin ödenirlerse büyük bir oranda faiz indirimi, eğer ödemek isterlerse yine taksitle ödemek isterlerse de yine bu konuda kendilerine taksit imkanı tanındı. Bu torba yasayla ilgili Türkiye'de tabii 5 milyona yakın kişi faydalanacak. 5 milyona yakın insanı ilgilendiriyor. Bugün burada tabii işçi ve işverenlere yönelik olan teşviklere ve avantajlara değindik. Daha sonraki konularda yine daha sonraki videolarımızda yine buna benzer çalışma hayatına ve iş hayatına yönelik paylaşımlarda bulunacağız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki çalışmalarımızda yine buluşmak üzere. Hoşça kalın.